Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Ben Korkmam Konu Anlatımı Soru Bankamızdaki çalışmalarımıza dik dairesel silindir ve yüzey alanıyla devam ediyoruz. Yine çok kolay bir konu. Kanalımıza abone olarak bundan sonraki çalışmalarımızı da takip edebilirsiniz. Kitabımızın verdiği bilgilerle başlayalım. Dik dairesel silindir birbirine eş paralel iki daireden oluşan tabanlara ve bir yan yüze sahiptir. Bakın iki tane birbirine eş daire ve bir yan yüze sahiptir. Yani üç yüzlüdür. Taban yarıçap uzunluğu R, yüksekliği H ile gösterilen dik dairesel silindirin temel elemanları ve açınımı aşağıdaki gibidir demiş. Bu temel elemanlar önemli. Onlara bakalım. Bakın bu dairelere taban diyoruz. İki tane dairesel tabanı var. Sonrasında bu dairelerin arasındaki uzaklığa yükseklik diyoruz. E tabi açınımında görüyorsunuz bir dikdörtgen. Bunu kıvırdığımızda ne olacak? Bir boru şekline gelecek. Buna da yan yüz diyoruz. Taban yarıçapı daire olduğu için merkezinden bu dairenin çemberinin üzerine, üzerindeki bir noktaya çizilen doğru parçasıdır. Buraya yarıçap diyoruz. Küçük r ile gösteriyoruz. Burada dairelerin merkezinden geçen bu doğruya eksen diyoruz. Aynı zamanda bu merkezlerden geçtikten sonra dik olarak kesiyor merkezleri. Buna da dikkat ediyoruz. Ana doğru ise dairenin çemberinin üzerindeki bir noktanın karşısındaki noktaya çizilen doğru parçasıdır. Bu da dik bir şekilde çizilir. Dik dairesel silindirin temel elemanları taban, yan yüz, yükseklik, eksen, taban yarıçapı ve ana doğrudur. Dairesel silindirde tabanların merkezinden geçen doğruya eksen denir. Dik dairesel silindirde eksen tabana diktir. Taban yarıçap uzunluğu R, yüksekliği H ile gösterilir dedikten sonra burası önemli şimdi. Taban alanı pi çarpı R kare ile bulunur. Yani dairenin alanıdır. Bunun alanı pi çarpı R karedir. İki tane taban olduğu için ne olacak? Taban alanlarının toplamı dediğimizde bunu iki ile çarpacağız. Yanal alanı, yanal alanı bir dikdörtgen olduğu için kısa kenarı yüksekliktir bu dikdörtgenin. Bu şekildeki. Uzun kenarı da bu dairenin çevre uzunluğuna eşittir. Yani iki çarpı pi çarpı r'dir. Yanal alanı iki pi r çarpı h olarak göstermiş. Yüzey alanını bulmak için ise taban alanlarıyla e, yanal alanının toplamını bulacağız. Yüzey alanı dediğinde. E, tabi bir tane tabanının alanı pi r kareydi. İki tane olduğu için iki pi r kare artı yanal alanı bir dikdörtgendi. iki pi r bir kenarı, yükseklikte diğer kenarıydı. Bunların çarpımıydı. Bunları topladığımızda yüzey alanını bulmuş oluruz. Bu ifadeyi ortak çarpan parantezine alırsak yarıçapla yüksekliği topla iki pi r ile çarp. Direkt de bu şekilde yüzey alanına ulaşmış oluruz.
Gelelim birinci çalışmamıza. Aşağıdaki bilgileri kullanarak dik dairesel silindirlerin açınımlarını çiziniz demiş. Açınım çizerken önce bir tane daire çizelim. Bir tabanı olsun. Yan yüzü de ne olacaktır? Bir dikdörtgen. Şu şekilde. Bir tabanı daha var. Karşıdaki tabana eşit olacak şekilde yine bir daire çiziyoruz. Evet, açınımı bu. Verilen ölçülere göre yükseklik altı ise bu dikdörtgenin bu kenarı altı santimetredir. E, da, yarıçapımız üç ise tabanının yarıçapı, yani merkezinden çemberin üzerindeki bir noktaya, dairenin çemberin üzerindeki bir noktaya çizilen doğru parçası yarıçaptır. Buraya da üç santimetre yazıyoruz. Diğer silindirimizin açınımını yapalım. Burada da yine aynı şekilde bir taban çiziyoruz. Şuradan şöyle çizelim. Bir yan yüz çiziyoruz. Yan yüzümüz dikdörtgen. Sonra bir taban daha çiziyoruz. Dikdörtgenin diğer tarafına bu şekilde çizebiliriz. Şimdi bunun yüksekliği dört santimetre olduğuna göre dikdörtgenin bu kenarına dört santimetre yazıyoruz. Taban çevre uzunluğu yirmi dört santimetre demiş. Buradan yarıçapına ulaşmamız gerekiyor. Burası merkez. Çocuklar iki çarpı pi çarpı r çevre uzunluğudur bu dairenin. O da yirmi dört santimetreye eşitse pi sayısını üç alacağız. iki çarpı üç çarpı yarıçap eşittir yirmi dört olur. Buradan iki kere üç altı, altı çarpı r eşittir yirmi dört ise her iki tarafı da altıya böldüğümüzde r eşittir buradan dört santimetre olarak bulunur. Dolayısıyla buraya yarıçap olarak dört santimetre yazıyoruz. Gelelim buradaki silindirin açınımına. Yine tabanımızı oluşturalım. Şu şekilde. Bir tane daha taban oluşturalım. Buna eşit olacak şekilde. Bir de yan yüz yapalım. Dikdörtgen şeklinde. Şimdi burada da yine yükseklik üç santimetre olduğu için dikdörtgenin bu kenarı üç santimetre olacak. Merkez burası olacak. Burada merkez. Yarıçap uzunluğuna ulaşmak için taban alanını söylemiş. Taban alanı pi çarpı r karedir. O da kırk sekiz santimetre kareye eşitse pi'yi üç alacağız. üç çarpı r kare eşittir kırk sekiz. Her iki tarafı da üçe böldüğümüzde r kare eşittir on altı çıkacak. E tabi e, r kare on altı. Biz r'ye ulaşmak istiyoruz. Her iki tarafın da karekökünü alırsak r kare karekökün dışına r olarak çıkar. on altı da tam karedir. dört olarak çıkar. Yarıçapımız burada da ne olacak? dört santimetre olacak. Evet, devam edelim. Aşağıdaki açınımları verilen dik dairesel silindirleri çiziniz demiş. Bu sefer açınımlarını verip silindiri bizim çizmemizi istemiş. Hemen bir tane buraya ne yapalım? Daire. Sonra aynı şekilde karşısına da paralel olacak şekilde diğer tabanımızı yapalım. Ve bu iki tabanı bu şekilde birleştirelim. Böyle bir silindir oluşacak. kırk iki santimetre nedir? Dikdörtgenin uzun kenarıdır. iki santimetre de yüksekliktir. Yani buraya iki santimetre yazacağız. Tabi bu kırk iki santimetre olan kenar iki çarpı pi çarpı r, yani bu dairenin çevre uzunluğudur. Buradan yarıçapına ulaşalım. iki çarpı üç çarpı yarıçap eşittir kırk iki ise burada iki çarpı üç altı, altı çarpı r eşittir kırk iki. Her iki tarafı da altıya böldüğümüzde r eşittir yedi santimetre çıkacak. Yani burası da yarıçapımız da yedi santimetre olarak yazılacak. Evet, devam edelim. Diğerini de aynı şekilde çizelim. Burada da yine küçük bir daire. Aynı şekilde karşısına da böyle bir daire. Sonrasında da burayı böyle birleştirelim. Yükseklik verilmiş. Şu biraz eğik oldu. Yükseklik verilmiş. doksan altı santimetre değil tabi. Şimdi yükseklik şu çocuklar. Tabanlar arasındaki uzaklık. Bir taban burada, bir taban burada. Dolayısıyla aralarındaki yükseklik kırk sekiz santimetre. Peki diğer verilen nedir? Diğer verilen de dikdörtgenin uzun kenarı, yani doksan altı santimetre. O da bu dairenin çevre uzunluğuna eşittir. Dairenin çevre uzunluğu iki çarpı pi çarpı r'dir. O da doksan altı santimetreymiş. Buradan yarıçapa ulaşalım. iki çarpı pi'yi üç alacağız. Çarpı r eşittir doksan altı ise iki kere üç altı. altıya bölelim iki tarafı da. R eşittir de çıkacak. Bir kere var, altı kere var. on altı santimetre çıkacak. Dolayısıyla yarıçapımız da burada on altı santimetre olacak. Evet, devam edelim.
Üçüncü çalışmamızda aşağıdaki dik dairesel silindirlerin yüzey alanını santimetre kare cinsinden bulunuz demiş. Yarıçap uzunluğu verildi mi taban alanını bulabiliriz. Nedir? Çocuklar, yüzey alanını bir şu şekilde açıklayalım bu çalışmada. Sonrasında pratik pratik yaparız. Yüzey alanı eşittir taban alanı artı yan yüz alanıdır. Peki taban alanı daire olduğu için nasıl bulunur? Pi çarpı r kare ile bulunur. İki tane tabanı olduğu için iki çarpı pi r kare taban alanlarının toplamıdır. Artı yan yüz alanı. Şimdi yan yüz alanında şöyle bir dikdörtgen var. Bu dikdörtgende bir kenar yüksekliktir. Yani on beş. Öbür kenar da bu dairenin çevre uzunluğudur. O da iki çarpı pi çarpı r'dir. Pi'yi üç alınız demiş. E biz o zaman iki çarpı pi çarpı r çarpı yükseklikle yan alanı bulacağız. Şimdi yerlerine yerleştirelim bunları yazdıktan sonra. iki çarpı pi'yi üç aldık. Yarıçapımız yedi. yedinin karesi artı iki çarpı pi'yi üç aldık. Yarıçapımız yedi çarpı yükseklik de on beş. Evet, buradaki işlem sonucu yüzey alanını verecek. iki kere üç altı burası. yedinin karesi kırk dokuz. altı ile kırk dokuzu çarpalım. altı kere dokuz elli dört. Elde var beş. altı kere dört yirmi dört. beş de elde yirmi dokuz. iki yüz doksan dört artı, yani taban alanı toplam iki yüz doksan dört. E, iki kere üç altı. altı kere yedi kırk iki. kırk iki ile de on beşi çarparsak on tane kırk iki dört yüz yirmi. dört yüz yirminin yarısı nedir? E, iki yüz on. iki yüz on daha ekle. on beş tane e, altı yüz otuz. Burası da altı yüz otuz. Topladığımızda dört, on ikinin ikisi elde var bir, sekiz, dokuz, dokuz yüz yirmi dört santimetre kare olacak yüzey alanımız. Evet, diğerinde de yine aynı şekilde yapacağız. Bu sefer şunu yapabiliriz. Bakın pratik olarak. E, R ile, yani yarıçapla yüksekliği toplar. iki çarpı pi çarpı R ile çarparız. Nereden çıktı hocam bu şimdi? Bakın burada biz bu işlemin sonucunda yüzey alanını bulmuştuk. Burada iki her iki tarafta da çarpan. Pi her iki tarafta da çarpan. R kare de R çarpı R yaparsan R çarpanı var, R çarpanı var. Yani bu iki pi'yi ve R'yi ortak çarpan olarak yazarsak geriye bir R artı yükseklik kalır. Burada iki çarpı üç pi yerine yarıçapımız dört çarpı parantez içerisinde yarıçap yine dört artı yükseklik. Yükseklik de iki taban arasındaki uzaklık yani yirmi. Bu işlemin sonu da sonucu da yüzey alanı verecek. iki kere üç altı, altı kere dört yirmi dört.
Çarpı dört çarpı yirmi, dört artı yirmi o da yirmi dört eşittir. yirmi dört ile yirmi dördün çarpımı yüzey alanıdır. dört kere dört şurada çarpalım. on altı elde var bir, sekiz, dokuz, sekiz, dört topladığımızda altı, yedi, beş, beş yüz yetmiş altı santimetre kare yüzey alanıdır. Dördüncü çalışmamızda aşağıdaki dikdörtgenler D doğrusu boyunca üç yüz altmış derece döndürülüyor. Buna göre oluşan geometrik cisimlerin yüzey alanlarını bulunuz demiş. Bu dikdörtgeni döndürdüğünüzde şu şekilde bir silindir oluşur. Doğru etrafında döndürdüğümüzde bu şekilde bir silindir oluşur. Bunu daha güzel çizelim. Çocuklar burası yarıçap yani merkez. Bakın bu şekilde bir daire oluşur. Bu dairenin her iki tarafını da birleştirdiğimizde böyle bir silindir oluşur. D doğrusu üzerinde çevirirsek. Yani burada bize şunu demek istiyor. Yarıçap iki santimetre olacak. Yükseklik de altı santimetre olacak. Yüzey alanlarını bulun demiş. Yüzey alanını bulalım. Neydi? Biraz önce ne demiştik? Yarıçapla yüksekliği topla iki pi r ile çarp. iki çarpı pi üç yarıçapımız iki çarpı parantez içerisinde iki artı bakın burada yükseklikte altı. iki kere üç altı, altı kere iki on iki çarpı iki artı altı sekiz. sekiz çarpı on iki de nedir? doksan altı santimetre karedir. Yani bu şekilde pratik olarak bulabilirsiniz. Diğer bir çalışmamızda yine bu sefer de D doğrusunun etrafında çevireceğiz tabi. Nasıl çevireceğiz? Şu şekilde çevireceğiz. Böyle bir daire yapacağız. Yarıçapımız ne olacak? O bu da bayağı büyük oluyor ama yapacak bir şey yok. Bu şekilde bir çevirelim. Şöyle. Heh. Ve bunları doğrularla birleştirelim böyle. Ne olacak şimdi? Yükseklik burada iki tabanın arasındaki uzaklık. Yani H üç santimetre olacak. Yarıçapımız da burada dört santimetre. R de dört santimetre. Yüzey alanını bulurken ister taban alanlarını ayrı ayrı bulun, ister yanal alanını ayrı bulun, toplayın. İsterseniz şunu yapın. R artı H. Yukarıda söyleyeyim biraz yani videonun daha önceki kısımlarında söyledik bunu niye böyle yaptığımızı pratik olarak. iki çarpı pi çarpı R. Bu işlemin sonucunda yüzey alanı bulunmuş olur. iki, pi'yi üç aldık. Yarıçapımız dört santimetre çarpı parantez içerisinde yarıçap dört artı yükseklik üç eşittir. iki kere üç altı, altı kere dört yirmi dört.
yedi dört artı üç de yedi. yirmi dört ile yediyi çarptığımızda yedi kere dört yirmi sekiz, elde var iki. yedi kere iki on dört, iki de elde on altı. yüz altmış sekiz santimetre kare olarak yüzey alanını bulmuş oluruz. Beşinci sorumuzda Nermin taban yarıçapı otuz santimetre, yüksekliği doksan santimetre olan üstü açık varilin iç yüzeyini boyayacaktır. Buna göre Nermin'in boyayacağı alanın kaç santimetre kare olduğunu bulunuz demiş. Şimdi soldaki silindire bakın. Bu bir varilse eğer şu üst kapak yok. Üstü açık. O zaman biz boyanan alanı bulmak için ne yapacağız? Bir tane tabanının alanını bulacağız. Yani pi r kare dairenin alanı. Bu tabanının alanını bulacağız. Bir de yan yüzünün alanını bulacağız. Artı e, iki, neydi? Dikdörtgen şeklindeydi. iki çarpı pi çarpı r çarpı yükseklikti. Şimdi burada pi yerine üç alacağız. Yarıçapımız neydi? otuz santimetre. otuzun karesiyle çarpacağız. Artı iki çarpı pi çarpı yarıçapımız yine otuz çarpı yükseklik doksan santimetre. Boyanacak alan bu şekilde bulunur. otuzun karesi dokuz yüzdür. üç ile dokuz yüzü çarparsak iki bin yedi yüz artı. Biz buraya niye pi yazdık? üç yazacağız artık oraya. Artı. Çocuklar bakın üç ile dokuzu çarptık yirmi yedi. iki de sıfırları var. iki bin yedi yüz. iki bin yedi yüzü üç ile çarptık sekiz bin yüz. iki ile de sekiz bin yüzü çarptık on altı bin iki yüz. Bunları topladığımızda sıfır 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 sıfır, sonra iki, yedi daha dokuz, altı, iki daha sekiz ve bir. on sekiz bin dokuz yüz santimetre kare alan boyayacaktır. Altıncı çalışmamızda S'in ödevi için taban yarıçapı otuz santimetre, yüksekliği yirmi santimetre olan dik dairesel silindirin üstüne taban yarıçapı on santimetre, yüksekliği on santimetre olan dik dairesel silindiri yapıştırıyor ve oluşturduğu yapının tüm dış yüzeyini boyuyor. S'in boyadığı alanın kaç santimetre kare olduğunu bulunuz demiş. Evet, şimdi bakın. S'in tüm dış yüzeyini boyayacak. Yani buradaki yan yüzü, e, buradaki yan yüzü, yukarıdaki tabanı küçük silindirin ve çocuklar bu büyük silindirin küçük silindir dışında kalan yüzü alanını boyayacak. O zaman hesaplamaya şu şekilde başlayalım. Bakın burayı hesaplayalım. Pi çarpı r kare. Pi'yi üç aldık. Yarıçapımız on. onun karesiyle çarptık. üç yüz santimetre kare oldu. Peki şimdi bu yan yüzün alanını bulalım. Burası da yükseklikle nedir? iki pi r'nin çarpımı. Yani bu dairenin çevresinin çarpımı.
iki çarpı pi çarpı r çarpı yükseklik. iki çarpı üç çarpı yarıçapımız ondu. Çarpı yükseklik de on eşittir. iki kere üç altı, altı kere on altmış, altmış çarpı on da altı yüz santimetre kare. Evet, şimdi gelelim. Gelelim şuradaki boyanacak kısma. Öncelikle bu dairenin, büyük dairenin alanını bulalım. Sonra küçük dairenin bu tabanını, yani bu küçük silindirin tabanını, dairenin alanını şu üç yüz santimetre kareyi çıkaralım. Çocuklar yine pi çarpı r kare ile bulunacak. Eksi diyeceğiz. Ee, tabii onu karıştırmamak için önce bir büyük dairenin alanını bulalım. Pi r kare, pi'yi üç aldık. Yarıçapımız otuz. otuzun karesiyle çarpacağız. Eşittir. üç çarpı otuzun karesi dokuz yüzdür. iki bin yedi yüz. Bakın bu iki bin yedi yüz buranın tümünün alanı. Ama hepsi boyanmayacak. Bu küçük silindirin bir yüzü, yani bir tabanı çıkarılacak iki bin yedi yüzden. Onu da bulmuştuk zaten üç yüz. üç yüzü çıkardığımızda ne olacak? iki bin dört yüz santimetre karede burası olacak. Şimdi karıştırmamak için ben şuralara bir yazayım. Yani burada boyanacak alan şurası üç yüz santimetre kare. Yan yüzü ne bulduk? altı yüz santimetre kare. Bir de buradaki boyanacak kısım var. O da iki bin dört yüz santimetre kare. Şimdi bir de şu alttaki büyük silindirin yan yüzünü boyayacak. Yan yüz alanı nasıl bulunuyordu? iki çarpı pi çarpı r, buradaki açtığımızda dikdörtgenin bir kenarı çarpı yükseklik. O da dikdörtgenin diğer kenarı. iki çarpı üç çarpı yarıçapımız otuz çarpı yüksekliğimiz yirmi eşittir. yirmi ile otuzu çarparsak altı yüz. üç ile altı yüzü çarptık bin sekiz yüz. iki de iki ile de bin sekiz yüzü çarptık üç bin altı yüz santimetre karedir. Bu yan yüzün alanı. üç bin altı yüz daha ekleyelim. Boyanacak toplam alanı bulalım. Evet, üç yüz, dokuz yüz, üç bin üç yüz, altı bin üç yüz, altı bin dokuz yüz santimetre kare alan boyanacak. Şimdi altı bin dokuz yüz bu görünen yüzlerinin boyandığını düşünürsek. Ancak şuraya ne demiş çocuklar? Tüm dış yüzeyini boyuyor. Bu ne demek? Alttaki tabanı da boyayacak demek. O da neydi? iki bin yedi yüzdü. altı bin dokuz yüzün üzerine iki bin yedi yüz santimetre kare daha eklersek, tekrar söylüyorum alt yüz tüm yüzlerinin dediği için alt yüzünü de boyayacak bunun. Toplamda dokuz bin altı yüz santimetre kare bir alan boyamış olur.
Yedinci çalışmamız kısa kenar uzunluğu sekiz santimetre, uzun kenar uzunluğu on dört santimetre olan yukarıdaki A B C D dikdörtgeni D doğrusu boyunca yüz seksen derece döndürülüyor. Buna göre oluşan geometrik cismin yüzey alanı kaç santimetredir demiş. Şimdi çocuklar burada bakın şu farkı bir görelim. Daha önceki sorumuzda bu doğru D doğrusu bir kenarımızla çakışıktı. Ancak burada D doğrusu dikdörtgenin ortasından geçmiş. Bu ne demek? Bu şu demek. Şöyle diyelim. Bu dikdörtgen D doğrusunda üç yüz altmış derece döndürüldüğünde bir silindir oluşturur demek. Yani tam tur böyle üç yüz altmış derece. Ee, D doğrusu yüz seksen derece döndürülüyor bu sorumuzda. Şimdi burada da eğer bizim doğrumuz bir kenarla çakışık olsaydı yüz seksen derece döndürseydik yarım silindir oluşurdu. Ama D doğrusu üçgenin dikdörtgenin ortasından geçtiği için yüz seksen derece döndürmek demek bir silindir oluşturmak demektir. Birazdan onu da söyleyelim. Bakın şöyle olacak. Böyle bir silindir oluşacak. Neden? Çünkü bu A B kenarı yüz seksen derece burayı oluşturacak döndüğünde. C D kenarı da yüz seksen derece döndürüldüğünde diğer kısmı oluşturacak. Tam bir silindir oluşturacaklar. O yüzden D doğrusunun durumu önemli. Bunun yüzey alanını tam silindir olarak bulacağız. Tabii burada kısa kenarımız sekiz santimetreydi. O zaman yarıçapımız dört santimetre olur. Burası da dört santimetre. Uzun kenarımız on dört santimetreydi. Burası on dört santimetre olur yüksekliğimiz. E, açılımını şöyle bir hemen gösterelim. Burada bir daire, burada bir daire olacak. Yan yüzü de ne olacak? Bir dikdörtgen olacak. Hadi ayrı ayrı gösterelim. Çocuklar bu dikdörtgenin yüksekliği şurası on dört santimetre olacak. Tabanlar arasındaki yükseklik. Bu dairenin yarıçapı dört santimetre olacak. Bunun da dört santimetre olacak. Tabii bu yanal yüzün dikdörtgen olduğu için diğer kenarını bulmak için de bu tabanın çevresini bulacağız. Yani iki çarpı pi çarpı r ile bu uzunluğu da bulacağız. Alanı hesaplayacağız. Şimdi hesaplayalım. Şurası iki çarpı üç çarpı yarıçap dört. iki kere üç altı, altı kere dört yirmi dört santimetre. Yani burası yirmi dört santimetre. Dikdörtgenin alanını bulalım. Yanal yüzünün alanını. on dört çarpı yirmi dört eşittir. Bu da ne olacaktır? on tane yirmi dört iki yüz kırk, dört tane yirmi dört doksan altı, üç yüz otuz altı santimetre kare alacak, kare olacaktır. Taban alanını bulalım bir tanesinin. Pi çarpı r kare. O da üç çarpı dördün karesi on altı. üç çarpı on altı da kırk sekiz santimetre kare. Tabi diğeri de kırk sekiz santimetre kare. otuz altının üzerine kırk sekiz, kırk sekiz eklendiğinde ne olacak? yirmi iki, üç, dört yüz otuz iki santimetre kare olacak. Evet, bu sorularımızı da burada bitiriyoruz. İlerleyen günlerde diğer konularımızın anlatımlarını, sorularımızın çözümlerini kanalımıza yayınlarız. Abone olarak takip edebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.